Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Bugün neredeyiz değerli izleyiciler? Sonbaharda yeşilin her bir tonunu görebileceğiniz Gönen'e yirmi yedi kilometre mesafede, havası çok temiz, oksijen seviyesi yüksek, tabiat harikası Beyoluk Mahallesi'ndeyiz. Değerli izleyiciler, yerimiz dört bin yüz doksan üç metrekare. Arkamdaki dümdüz futbol sahası gibi çok keyifli, köye bir kilometre mesafede olmayan yerin tanıtımını yapacağım. Size bu açıdan sunuma başladım değerli izleyiciler. Tarlaya kadar kadastral yolumuz devam ediyor. Şu anda köylülerin kendi imkanlarıyla yapmış olduğu bir köprünün üzerindeyiz. Hemen arkam size tanıtmış olduğum dört bin yüz doksan üç metrekare tarla. Aynı zamanda değerli izleyiciler, bir, bu birinci bir çekimimiz. Birinci çekim, ikinci çekim ve üçüncü çekim olmak üzere toplamda yirmi sekiz bin küsür metrekare üç yerin toplu tanıtımını yapacağız değerli izleyiciler. Bu üç yer aynı kişinin toplu alımda olabilir. Teker teker de satım gerçekleşebilir. Şimdi hep beraber bu dört bin yüz doksan üç metrekare yerimize devam edelim. Değerli izleyicilerim, yerimiz hemen şu karşı taraf. Aracınızla gelip yaz kış ulaşabilirsiniz. Biz aracımızı yolu bilmediğimiz için yağmurdan dolayı bozulmuş olabilir diye düşünerek yukarıda bıraktık. Hem yukarıdan hem aşağıdan gelen bir yolumuz var değerli izleyiciler. Bakın bu izleri de görüyorsunuz. Bu izler bölgemizde bir doğa severler kulübü var değerli izleyiciler. Onların Trekking yapmak amacıyla yollarını kaybetmemek için güzergahındaki izler. Bunları yeniliyorlar. Sürekli bu güzergahı, bu adımı kullanabiliyorlar. Evet değerli izleyiciler, yerimizin Evet değerli izleyiciler, yerimiz burası. Bakın tarlayı görüyorsunuz. Dümdüz futbol sahası gibi bir tarla. Tabii sınırlarımız sağ taraftaki dere ve sol taraftaki ağaçlar. Yaklaşık bir otuz beş metre genişliğimiz, yüz otuz metrede uzunluğumuz var değerli izleyiciler. Şu karşıdaki ağaçlara kadar devam ediyor. Karışık orman içerisinde futbol sahası görünümünde köye çok yakınız. Bakın değerli izleyiciler, köyümüz hemen şu ağaçların olduğu yer. Drone görüntüleriyle de göreceksiniz değerli izleyicilerim. Hemen şurada bir çeşme var. Eylül-Ekim ayında dahi kurumayan yanımızdaki şu akar dereyi size gösteriyorum sevgili izleyiciler. Bakın. Deremiz bu mevsimde dahi yağışlar daha başlamadı. Kurumuyor. Bu suyu kendi yardımlarınızla sulamak amacıyla da kullanabilirsiniz, biriktirebilirsiniz. Buraya her türlü meyvenizi dikip veya sebzenizi dikip yaz kış üretim yapabilirsiniz. Çok güzel bir tarla değerli izleyiciler. Dümdüz yüzde bir ikilik bir eğime sahip. Sol tarafa kadar otuz beş metre, kırk metre, bazı yerlerde kırk beş metreye kadar çıkan bir elimiz var. Evet, görüyorsunuz değerli izleyiciler, kayın ağaçları rakımın yüksek olduğunu gösteriyor. Şu anda rakım beş yüz on beş sevgili izleyiciler. Köye de yaklaşık bir kilometre mesafedeyiz ve yaz kış ulaşabileceğiniz resmi kadastral yolumuz hemen derenin diğer tarafından geçmekte. Evet, burada da size tanıtamadığım değerli izleyiciler bir kestane ağacı var. Bir de yan tarafta büyük ulu bir kiraz ağacımız mevcut bahçemizin içinde. Burada da bir erik ağacı var. Hemen yan tarafında yine bir kestane, erik ağacı. Bu şekilde kenarda değerli izleyiciler zamanında hem çit yapılmış hem de meyve ağaçlarıyla kenarları sahipleri donatmış. Bakın sevgili izleyiciler, burada da büyük ulu bir ceviz ağacı var. Sevgili izleyiciler, üzerinde de düşmemiş olmuş cevizleri ben çıplak gözle görüyorum. Size de yakınlaştırayım. Bakın değerli izleyiciler. Ceviz ağacımız bu. Sevgili izleyiciler, tarlamızın orta noktasına geldik.
Giriş yaptığımız yer orası. Dümdüz futbol sahası gibi bir tarla. Yaz kış üretim yapabilirsiniz. Yatırımcılar için her zaman prim yapabilecek, fiyatı da makul bir tarlamız. Aynı zamanda değerli izleyiciler, bu yatırımcımızın toplamda üç parsel, bundan başka iki parsel daha yeri var. on buçuk dönüm, on bin dört yüz seksen dört metrekare yer ve bir kilometre daha ileride de on üç dönüm daha üçüncü tarlası var. Onların çekimlerini de yapacağız. Bunları neden söylüyorum? Çünkü toplu alımlarda fiyat indirimi de yapılacaktır. Bu komple bir çekimdir aslında ama her parça bir bütünün parçası. Bu birinci tarlamız değerli izleyiciler. Bakın bu açıdan da gösteriyorum. Birazdan size buradaki on bin dört yüz seksen dört metrekare hemen bu parselin yanında buradan devam edilip büyük tarlamızın çekimini yapacağız. Değerli izleyiciler, evet, kapanış konuşmasına geçerken yan parselden size geldiğimiz noktayı, çeşmeyi ve köyü göstererek kapanış konuşmasını yapmak istiyorum. Değerli izleyicilerin, fiyatı makul, yatırıma dönük, üretime dönük. Bu birinci parsel ve diğer parseller bundan sonra size tanıtacak. Birinci parsel şimdi tanıtıyorum. iki ve üçüncü videolar ise bundan sonraki sunumlardır değerli izleyiciler. Toplu alımda daha fiyat avantajı sağlayabilirsiniz. Yatırımcımız tek kişi. Evet, bakın çeşmemiz burada. Zaten suyumuz yaz kış yanımızdan akmakta. Köyümüz de bu yoldan devam ediyor. beş yüz altı yüz metre ileride değerli izleyiciler. Bir tane de üst yolumuz var. Diğer taraftan yukarıya çıkıyor. O da aynı yere devam ediyor. Birini veya ikisini veya üçünü almak isteyen izleyicilerim için telefon numaram sıfır beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Lütfen kanalımıza abone olmayı, anlatamadığımız hususlarla ilgili bilgi almak için arayabilirsiniz. Yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Lütfen kanalımıza destek olmak için abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ve filmin sonundaki drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.